Kara para aklama suçlamasıyla tutuklu yargılanan Dilan Polat ve 4 sanık hakkında avukatları tahliye talebinde bulunmuştu. Bu talebin neden reddedildiği ortaya çıktı. Gerekçelerden en önemlisi Dilan Polat'ın kaçma şüphesi var ifadesiydi. Diğer nedenlerse haberimizde.
Ülkesine döviz sokan insanlarız biz. Siz izleyip izleyip eriyeceksiniz.
Tahliyesini istemişti. O talebin neden reddedildiği belli oldu. Mahkeme Dilan Polat'ın kaçma şüphesi var dedi.
Burada bir şeyler yazılıp çizildikçe gördükçe de sinirlerim bozuluyor.
Sosyal medya fenomeni Dilan ve Engin Polat çifti çeşitli suçlamalarla 40 yıla kadar hapis cezası sistemiyle yargılanıyor. Davanın Polatlarla birlikte 5'i tutuklu, 28 sanığı var. Sanıklar hakkında 75 sayfalık iddianame düzenlenmişti. Savcılık suç örgütü kurma, yasa dışı bahis, kara para aklama gibi suçlardan cezalandırılmalarını istedi.
Akıllı kadınım ben. Sen benim düştüğümü serumlarla gördüğünde ben orada kafamda 50 tane plan.
Polat çiftinin avukatları bu kararla birlikte dosyaya gelen son masak raporunun lehlerine olduğunu belirtip tahliye talep etti. Dilan Polat'ın sağlık sorunları olduğu da öne sürüldü dilekçede. Dosya incelenmek üzere İstanbul Anadolu 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi.
Hastalığımdan ya da benim ufak tefek kırgınlıklarımdan sana ne?
Mahkeme tutuklu sanıkların itirazını reddederek tutukluluk hallerinin devamına karar verdi. Gerekçede Dilan Polat'a ayrı bir parantez açıldı. Polat hakkında eksik evrak bulunduğu ve asıl değerlendirmenin evraklar geldiğinde yapılacağını belirtti.
Bir insanla bu kadar her koldan uğraşılmaz.
Mahkeme sanık Dilan Polat hakkında kuvvetli suç şüphesini destekleyen somut delillerin bulunduğunu ve henüz savunmasının alınmadığını kaydetti. Kararda istenen cezanın dikkate alındığında kaçma şüphesinin olduğunu ve adli kontrol tedbirlerinin yetersiz kalacağının altı çizildi.